Gücün ne olduğuna dair herkesin üzerinde uzlaştığı tek bir tanım yoktur. Ancak bildiğimiz bir gerçek var. Siyasetten hukuka, uygulanmış politikalardan uluslararası sınırlara kadar hayatımızdaki her düzen görünür ya da görünmez biçimde gücün etkisini taşır. Bu nedenle arka planda neler olup bittiğini anlamaya çalışmadan önce gücün mahiyetini ve etki alanlarına dair kısa bir yolculuğa çıkmak gerekir. Güç, tek bir kalıba sığmayan çok katmanlı bir kavramdır. Kimileri gücü parayla özdeşleştirir, kimileri için güç enerjidir, kimileri ise nüfus, bilgi ya da teknoloji olarak görür. Fakat biz bu konuya biraz daha felsefi bir pencereden bakalım. Çünkü güç özü itibariyle soyut olsa da dünyayı şekillendiren en somut etkenlerden biridir. Ve bu etki insanlık tarihinin en eski anlarından itibaren kendisini göstermeye başlamıştır. İlk insanlar için gücün ilk formu düşünebilme kapasitesiydi. Hayatta kalmanın en temel döneminde fiziksel üstünlükten daha değerlisi tehditlere karşı strateji geliştirebilme yetisiydi. İçgüdüsel reflekslerin yerini yavaş yavaş bilinçli kararlar almaya başladığında düşünce gücü yaşam formları arasında belirleyici bir üstünlük haline geldi. Böylece insan yalnızca hayatta kalan bir canlı değil, çevresini dönüştürebilen bir varlığa evrildi. Zaman içinde güç bu düşünsel temelin üzerine farklı biçimlerle yeniden doğdu. Stratejiler değişti, toplumlar büyüdü, üretim kapasitesi arttı, jeopolitik dengeler dönüşerek yeni anlamlar kazandı. Güç her çağda kabuğunu kırarak başka bir amaca hizmet etti. Kimi zaman bir liderde, kimi zaman bir devlette, kimi zaman bir fikirde yeniden vücut buldu ve insanlık tarihi boyunca elden ele dolaşarak gelişmeye devam etti. Gücün felsefi kökenlerine indiğimizde ilk insanlar için gücün ne olduğuna dair sorunun cevabı bugün düşündüğümüzden çok daha yalındı. Ne silah, ne para, ne de devletler. O dönemde gücün gerçek kaynağı insanı hayvandan ayıran tek şeydi: düşünebilme kapasitesi. Elbette insanlar kendi aralarında çatışmalar yaşıyordu. Fakat tehdit birkaç elitin arzularından değil, doğrudan doğanın sert yüzünden geliyordu. Yırtıcı hayvanlar, fırtınalar, soğuk geceler, ani bastıran yağmurlar ve çakan şimşekler. Bu yüzden güç soyut bir kavram değil, hayatta kalabilmenin zihinsel becerisine dayanıyordu. Ateşin keşfi ise bu hikayede bir dönüm noktasıdır. Ateş o dönem için yalnızca bir ısı kaynağı değil, birçok toplumsal ve kültürel olgunun doğum sebebi olmuştur. Çünkü ateşin etrafında toplanmak insanlara ilk kez kolektif bir bilinç kazandırdı. Bugünün dünyasının en büyük güçlerinden biri olan bilginin kökleri de yine o çağlarda atıldı. İnsanlar deneyimlerini korumak, düşüncelerinin kaybolmasına engel olmak için bilgiyi taşa kazımayı öğrendiler. Çünkü unuttukça geriye gittiklerini, tekrar ettiklerini, gelişemediklerini fark etmişlerdi. Motifler, çizimler, semboller, bunların hepsi dilin ilkel parçalarıydı ve zamanla bilgi korunması ve aktarılması gereken bir güce dönüştü.
Bu birikimin sonucunda kanunlar yazıldı, inançlar biçim kazandı, ritüeller doğdu. Binlerce yıl boyunca insanların bilgiyi hem geleceği taşıyan bir araç hem de meşruiyetin kaynağı olarak kullandı. Taşa işlenen çizimler zamanla toplumları yönlendiren ilahi emirler gibi görülmeye başlandı. Kendi krallığını ilan eden pek çok lider bu semboller aracılığıyla halkına Tanrı tarafından seçildiği fikrini empoze etti. Özellikle Mısır gibi kadim uygarlıklara baktığımızda mitlerin ve sembollerin devlet yönetiminde nasıl kökleştiğini açıkça görürüz. O dönem bilgiyi kontrol etmek gerçekten de en büyük güçtü. Kim bilgiyi yazıyor, saklıyor ve aktarıyorsa toplumu yönlendiren kişi de oydu. Günümüz dünyasında güç, teknoloji çağının etkisiyle hem çeşitlenmiş hem de küresel ölçekte yayılmış durumda. Bu yeni güç biçimi devletlerden şirketlere, bireylerden uluslararası aktörlere kadar uzanan geniş bir alanda birbirine bağlı çıkar ilişkilerini doğurdu. Doğal olarak etkinliğini arttırmak isteyen her yapı, algı yönetimini modern stratejilerin ayrılmaz bir parçası haline getirdi. Tam da bu nedenle içinde yaşadığımız dönemi hakkıyla anlayabilmek için olayları tarafsız bir perspektiften yorumlama yeteneğimizi geliştirmek zorundayız. Bu açıyı elde etmenin en doğru yollarından biri ise modern çağdan somut bir örnek üzerinden konuyu incelemektir. Kuzey Kore, günümüz dünyasında uluslararası toplumun büyük bir kısmının üzerinde uzlaştığı en bariz algı yönetimi örneklerinden birini oluşturuyor. Modern çağın teknolojisini orada halk için değil, yalnızca liderliğin arzu ettiği biçimde rejimin iktidarını pekiştirecek şekilde şekilleniyor. Halkın yaşam hakkı, ekonomik refahı, sağlık ve eğitim gibi temel ihtiyaçlara erişimi sistemli olarak sınırlandırılmış durumda. İnternet neredeyse yok hükmünde. Sıradan bir vatandaşın dış dünyayla temas kurması imkansıza yakın. Medya ise tamamen devlet tekelinde ve liderin kontrolü altında olduğundan toplumda farklı bir düşüncenin filizlenmesine bile izin verilmiyor. Bu tablo sadece baskıcı bir yönetim biçimi değil, aynı zamanda dikkatle incelenmesi gereken bir sebep-sonuç ilişkisini işaret ediyor. Zira akla şu sorular geliyor. Kuzey Kore halkı nasıl oldu da bu düzene razı geldi? Neden teknolojiye, özgürlüğe ve adil bir yaşam hakkına sahip olmayı talep etmiyorlar? Bu soruların yanıtı rejimin gücü nasıl inşa ettiğini anlamakta saklı. Kuzey Kore'de yaşanan şey eski çağlardan kalma güç anlayışının modern çağda yeniden şekillendirilmiş bir versiyonudur. Gücün gelişmek yerine konumunu korumayı seçtiği bir form. Rejim en zahmetsiz iktidar sürdürülebilirliğini halkın bilgiye erişimini kesmekte ve iletişim kanallarını tamamen kontrol altına almakta buluyor. Teknoloji yükseldikçe rejim onu halkı geliştirmek için değil, onların zihinlerini kuşatmak için kullanıyor. Çünkü bilgi bu yapı için en büyük tehdit. Cehalet ise en kullanışlı araçtır. Devlet kontrolündeki medya sürekli aynı mesajı tekrar ediyor. Dünya bize düşman, dış güçler üzerimize gelmek için fırsat kolluyor, liderimiz olmazsa ülke yok olur.
Bu söylem toplumda derin bir korku üreterek rejime bağımlılığı arttırıyor. Korku en güçlü silaha dönüşüyor. İtaat ise korkunun doğal sonucu haline geliyor. Ancak bu söylemlerin tutarlı görünebilmesi rejimin elinde gözle görülür bir güç olduğuna dair ikna edici bir görüntü gerektirir. Bu nedenle ülkenin sınırlı kaynakları halkın refahına değil, nükleer programa aktarılıyor. Nükleer silahlanma rejimin gerçek gücünden ziyade halk gözündeki gücünü beslemek için kullanılıyor. Böylece liderlik dokunulmaz bir caydırıcılık algısı yaratarak olası bir toplumsal itirazın daha doğmadan bastırılmasını sağlıyor. Sonuçta Kuzey Kore'de hüküm süren şey bir liderin gerçek gücü değil, gücün algı yoluyla yeniden üretilmiş halidir. Halkın kaderi üzerindeki kontrolü tamamen ortadan kaldıran bu yapı, modern çağda gücün nasıl psikolojik, manipülatif ve baskıcı bir forma bürünebildiğini gösteren en çarpıcı örneklerden biridir. Bizler belki böyle bir sistemin içinde yaşamıyoruz ancak düşüncelerimizi, inançlarımızı, ideolojilerimizi şekillendiren görünmez etkenleri fark etmeye başladığımızda algı operasyonlarının sanıldığı kadar uzak olmadığını da anlayacağız. Fakat totaliter kontrol yalnızca bilgi eksikliğiyle kurulmadı. Bazı devletler tam tersini yaptı. Bilgiyi çoğaltarak, çeşitlendirerek, karmaşıklaştırarak kitleleri yönlendirdi. Bu yeni yöntem sansürün modern versiyonuydu. Gerçeği saklamak yerine gerçeği görünmez kılacak kadar çok bilgi üretmek. Bu strateji bireyin zihnini farklı bir şekilde teslim aldı. Bilgi bolluğu özgürlük gibi görünse de aslında bireyin karar verme kapasitesini aşındırdı. Haber akışının hızlandığı, sosyal medyanın çoğaldığı, her görüşün binlerce karşı görüşle çarpıştığı bir ortamda insan zihni yoruldu. Bu yorgunluk tıpkı klasik totaliter rejimlerde olduğu gibi bireyi hazır anlamlara yöneltti. Bu kez otorite tek bir lider değil, algoritmalar, medya devleri, görünmez ekonomik çıkar ağlarıydı. Gerçek ile yalan arasındaki çizgi bulanıklaştı. İnsanlar hangi bilgi doğru sorusunu sormaktan vazgeçip hangi bilgi bana daha rahat hissettiriyor sorusuna yöneldi. Böylece manipülasyon baskıdan çok bir konfor alanı haline geldi. Düşünmek zahmetliydi, belirsizlik yorucuydu, sorumluluklar ağırdı. Bu kez rejimler değil sistemin kendisi bu yorgunluğu avantaja çevirdi. Kitleler artık yalnızca yönetilmiyor, yönlendiriliyordu. Düşünmenin yerini devletlerin, şirketlerin ve medya ağlarının sunduğu hazır anlamlar aldı. Korku, gurur, tüketim arzusu, kimlik politikaları ve sürekli değişen gündemler bireyin zihninde yeni bir gerçeklik inşa etti. Eleştirel düşünce zaman kaybı, sorgulama gereksiz, hız ise erdem ilan edildi. Yüzyılın totaliter rejimleri insan beyninin belirsizlikten kaçma eğilimini ustalıkla manipüle etmişti. Kuzey Kore gibi kapalı sistemler gerçekliği daraltarak kontrol ederken modern devletler ve şirketler gerçekliği genişleterek bulanıklaştırdı. Halkların varlığı, sürdürülebilirliği ve bir sonraki nesle aktarabildikleri birikim büyük ölçüde kendilerine anlatılan gerçeklerle kabul etmekte zorlandıkları gerçekler arasında sıkışmış bir düzlemde şekillenir. Birlikte çok daha kapsamlı ve çok daha derin başlıkları ele alacağımız bölümlerde yeniden buluşmak üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşarak anlatacaklarımıza yön vermeniz bizi gerçekten mutlu edecektir.